14 Nisan tarihine kadar Venüs önce Koç burcunda, sonrasında ise Balık burcunda geri hareketine devam edecek. Bu süre zarfında Merkür de geri hareket ederek Venüs'e eşlik edeceği için ve bu iki gezegen retro hareketleriyle Balık burcunda kavuşacakları için dikkat edelim. Neye? Bakım, güzellik ve estetik konularınızı bir ay kadar askıya almanızı tavsiye ederim. İlişkilerle ilgili eski gündemler karşınıza çıkabilir. Kırıcı konuşmalar veya tartışmalar söz konusu olabilir. Sakin ilerlemek ve duygusal beklentilere girmemek lazım. Ciddi parasal yatırımlara girmemeniz tavsiye edilir. Daha geniş bir açıdan bakacak olursak bu retro sürecinin Ramazan ayına denk gelmesi kendimizle ilgili farkındalıkları kazanmamız için aslında çok güzel bir dönem. Venüs Retrosu ve akabinde gerçekleşecek, eşlik edecek Merkür Retrosu döneminde kendi içselliğimizi, kendi huzurumuzu bulmak için yaşamlarımızı, amaçlarımıza, kararlarımıza dönmemiz, sakin, dingin, keyifli bir şekilde geçirmeye çalışmamız bizim faydamıza olacaktır. Hayırlı Ramazanlar dilerim.